Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Emir'in oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Karakter seçelim. Hmm, ne seçsek? Max. Dostluk maçı atıyoruz arkadaşlar. Çünkü e, tek şey normal oynarsak benim kupam düşebilir. O yüzden arkadaşlarım da düşebilir. Alırım. Ortadakileri alayım ben. Önce botlar bu arada. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutanları görüyorum. Botlar bitti herhalde. Bitti mi? Vuruyorlar, bitti herhalde. Ege gel buraya. Hayır hayır hayır. Aga be. Aga be. Neyse. Ben bu sefer Daryl. Hazır verin hadi ya.
Ha, bu arada arkadaşlar ben Daryl'ı yirmi iki rütbe yaptığım için sezon beni düşürdü. Normalde ben ee, bakalım ben on bin beş yüz yirmi kupaydım. Sezon beni bayağı düşürdü. Bayağı düşürdü de ben kastım. Ee, onunla ilgili bir video da gelecek. Yarın ya da bugün atmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar benim küçük hesap bu benim ana hesabım. Dün oynadığım küçük hesaptı. Yani yan hesap. Ee, ona Sandy çıkardım. Sandy ile maçlar gelmesi için like atmayı unutmayan şey en az on beş artı on beş like gelir diye düşünüyorum. Bir dakika arkadaşlar, durduruyorum. Evet arkadaşlar geldim. Hadi hazır verin ya. Bu arada arkadaşlar kulübümüze girmeyi unutmayın. Tamam. Hadi hazır verin ya. Sonunda. Ben Hamza'yla çift hesaplaşmayayım. Ha, bu arada arkadaşlar Hamza'nın da kanalı var. Onun kanalını da açıklamada bulabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, Sandy ile maç gelmesini istiyorsanız like'a basın. Butonu patlatın. Metin ilk önce botlar ya. Ne yapıyorsun? Ya ne oluyor ya? Herkes dalıyor. Ben de dalarım o zaman. Lan Crow, Berat, aga be. Buranın da kanalı var arkadaşlar. Onun kanalını da açıklamada bulabilirsiniz.
Hazır verin ya. Hazır verince başlatırım arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayım. Bu arada like atmayı unutmuyorsunuzdur herhalde. Ya bir like atın işte ya. Bir like'dan ne olacak? Piper'ı alırım ben de canım az. Neyse boş. Sen artık öl. Değil mi? Ya. Hesaplaşmaya kaldık. Buranla bot kaldı. Birinciyiz arkadaşlar. Tek yap, sonra çift yap. Ben yine Hamza'yleyim. Güzel gidiyor ya. Siz de bir like atın yani.
Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Ben, benim kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve like atmayı unutmayın. Hamza'nın Hamza'nın Hamza, Burhan ve e, Muhammed de var yanımızda. Muhammed'in kanalını da vereceğim. Açıklamada bulabilirsiniz. Öyle. Bu botlar ne böyle ya? Bot mu normal adam mı belli değil. Siz şöyle bir gelin. Heh, tamam. E iyi ki de şey dedik Ege ya. İyi ki de önce botlar dedik. Sen istedin. on beş yük. İyi. Buraya Ege kaldı. Ve birinciyiz arkadaşlar. Hemen hazır verin, bir daha oynayalım. Arkadaşlar dediğim gibi on beş like gelirse öbür hesapta sen değil sen değil normal maç atacağım. Yani inşallah gelir. Gelir diye düşünüyorum ama ya. Bu ne abi ya? İlk önce botlar dedik ya. Dal o zaman abi. Ya bırak da ben alayım Hamza. Onlar dalıyorsa ben de dalarım. Bana fark etmez. Ege dalacak. Ben de dalacağım. Ama çok vuruyor.
Hop alırım. Botlar kaldı herhalde. Bot, bot. Muhammed varmış. Alırız. Güzel maçtı ya. Güzel maç oluyor. Cidden güzel maç oluyor. Siz de bir beğen, bir like atarsanız ya. Değil mi arkadaşlar? Bir like atarsınız yani. Yakında farklı oyunlar da yapacağım arkadaşlar. Alırım seni. Arkadaşlar bir dahaki videoda bu hesabı on bin kupa yapacağım. Ve Sandy ile Sandy ile oynayacağım arkadaşlar. Leon'u alamam ben. Gerçi alırım ya. Aldı. Evet. Ege senle mi kaldık? Ha? Alırım Ege. Alırım. Buran bekle aslanım, geliyorum.
Orada mısın? Ya biz alanda kaldık. Çalıştığım bu değildi ama ya. Aga be. Alanda alanda kaldık. Alanda kalmasaydık alırdım. Hmm, ne alalım? Bu sefer de bir alalım. Sonra bir, bir, bir el daha atalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirip bitiririz. Hazır verin ne diyor? Ege hazır ver. Bir el daha atalım arkadaşlar. Bitir, bitiririz sonra. Seni de alayım. Ege gel oraya. Hayır, aga be. Buran olmasaydı ben Ege'yi alırdım. Ama bir anda Buran çıktı. O yüzden alamadım. Buran yine mi ya? Botlar siz bir gidin. Buran buraya gelecek. Tamam. Öndekiyle. Şimdi arkadakiyle.
Abi biz bunları nasıl alalım ya? Alamayız ki. Yine alanda kalacağız. Gel. Gel Ege gel. Alamam ki. Nerede o yürek? Ya. on üç yükle tabi alırlar. Bu video birazcık uzun oldu arkadaşlar. Uzun olduğu için özür dilerim. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Ha, bu arada arkadaşlar Hamza'nın, Burhan'ın bir de Muhammed'in kanalını koyacağım açıklamalara. Onların kanalına da gidip abone olup ama abone olmanızı ab- abone olmanızı tercih ederim. Benim kanalıma da abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sağlıklı kalın.